Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 30 Mart 2023 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi daha popüler ve çekici hissedeceksiniz. İkili ilişkilerdeki yaklaşımlarınızın genel olarak değişim gösterme ihtimali var. Denge kurmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aksi halde yanlış anlaşılma ihtimaliniz bulunuyor. Bugün üstlerinle gireceğin diyaloglarda dikkatli davranmalısın. Anlaşmazlıklar ve tartışmalar yaşaman mümkün. Net ve sakin bir tavır takınıp ne istediğini iyi ifade etmelisin. Bu sayede isteklerini gerçekleştirebilir ve çıkacak gerginlikleri engelleyebilirsin. Gereğinden fazla sinirlenmek ve sert bir dil kullanmak seni daha büyük problemlerin içine sokacaktır. Ayrıca bugün elindeki projelere odaklanmakta güçlük çekebilirsin. Yaşadığın bu odak problemi, çeşitli hatalar yapmana neden olabilir. Bu yüzden odaklanamadığını düşündüğünde biraz mola vermek ve daha az tempoda çalışmak yapacağın hatalardan kaçınmanı sağlayabilir. Sana tavsiyem sakin olman ve iç dengeni korumaya çalışman olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken biraz anlaşılabilir olmaya çalışın. Enerjiniz yüksek ve bu da normalde sizden beklenmeyen adımlar atmanıza neden olabilir. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da çözüm arayışlarına yönelecek ve istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili konular tadınızı kaçırabilir. Biraz tutumlu olmanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün her şeyi ince eleyip sık dokuyorsunuz ve bu da hata yapmanıza neden oluyor. Hayattan biraz daha zevk almak istiyorsanız, bu kadar kuralcı olmaktan vazgeçmelisiniz. Enerjinizi doğru kullanmayı başaramadığınız sürece her şey daha karmaşık olabilir. Bugün finansal anlamda gelirini arttırabileceğin yeni yolların arayışında olabilirsin. Yapacağın iyi bir planlama ve çevrenden alacağın fikirler, adım atacağın yönü belirlemende yardımcı olacaktır. Fakat bu planlamaları yaparken aceleci davranmamalı ve önüne çıkan fırsatları iyi değerlendirdiğinden emin olmalısın. Ayrıca bugün aile içinde senin desteğine ihtiyaç duyulan durumlarla karşılaşman mümkün.
Bu yüzden zaman planlamanı iyi yapmak senin için önemli. Ailene sağladığın maddi ya da manevi destek sayesinde aile içinde rahatlama yaşayabilirsin. Bu durum keyfini yerine getirirken kendine güvenini arttıracaktır. Boğa burcu aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğiniz olsun ya da olmasın duygularınızı belli etme noktasında biraz kontrollü olmanız gerekiyor. Sakin olabilirseniz, her şey daha iyiye gidebilir. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üzerinizdeki baskı üst seviyelere çıkabilir. Üstünüz olan kişilerle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmak için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz tutumlu olmalısınız. Karmaşadan uzak durmanız, finansal açıdan sizi rahatlatabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi en iyi şekilde ifade edeceksiniz. Olumlu etkiler aldığınız bu süreçten en iyi şekilde yarar sağlama şansınız var. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmeyi devam ettiğiniz sürece pek sorun yaşanmayacak. Bugün senin için sosyalliğin ön planda olacağı bir gün olabilir. Özellikle kafandaki planları ve düşünceleri paylaşmak ve fikir almak isteyebilirsin. Kendini daha iyi ifade ettiğin bugün de, içinde kaldığın durumlar ile ilgili konumunu çevrene çok iyi anlatabilmen çevrenden sana uygun yeni fikirler ve çözümler gelmesini sağlayacaktır. Ayrıca iş yerinde kendini grup çalışmalarına verebilir ve iletişimlerin bol olduğu bu çalışmalarda kendini bir adım öne çıkarabilirsin. Bu durum çevrenden iltifatlar almana ve kendine güveninin artmasına sebep olacaktır. Öte yandan harcamaların konusunda dikkatli olmalısın. Son zamanlarda sergilediğin savurganca tutumlar seni fazlasıyla zorlayabilir. Tutumlu ve planlı davranmakta fayda var. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmaya çalışın. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak net adımlar atacaksınız. Tüm sorunlar üzerine odaklandığınız sürece başarıya emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları ortadan kaldırmak için doğru zamandasınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, ileriye yönelik hedefleriniz konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinizle ilgili yeni problemler yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Tüm şartların yeniden belirlenme ihtimali var. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Bugün senin için oldukça yoğun ve stresli bir gün olabilir. İş hayatında elindeki projelere odaklanman ve artık işlerini ön plana alman gerektiğinin farkındasın. Fakat aile içinde yaşanan bazı sorunlar nedeniyle kendini işine veremediğin durumlarla karşılaşabilirsin. Zaman planlamanı iyi yapmalı ve kendini panik içine sürüklememelisin. Soğukkanlı davranıp işlerine ve ailene zaman ayırmalısın. Öte yandan içinde bulunduğun stresi aile üyelerine yansıtman çeşitli tartışmaları ve yanlış anlaşılmaları beraberinde getirebilir. Sakin davranıp cümlelerini seçerek kullanman, yanlış anlaşılmaları ve yaşanacak kırgınlıkları engellemeni sağlayacaktır. Ayrıca bu koşuşturmacanın içinde zihinsel ve fiziksel sağlığına özen göstermeyi unutmaman gerekiyor. Akşama doğru kendine dinlenebilecek ve yalnız kalabilecek ortamlar yaratman, hem zihinsel hem de fiziksel anlamda rahatlamanı sağlayacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle olumlu paylaşımlarda bulunmak isteyeceksiniz. Her türlü sorunu ortadan kaldırmak için uygun zamanı beklemeniz gerekiyor. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Şartlar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeyi başarabileceksiniz. Bugün, finansal dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. Fırsatı net olarak değerlendirmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün enerjiniz oldukça yüksek ve bu da istediklerinize ulaşma konusunda yeni gelişmeler yaşanabileceğini anlamına geliyor. Tercihleriniz konusunda beklenmedik gelişmeler de yaşanma ihtimali var. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece rahat edeceksiniz. Bugün senin için keyifli ve enerji dolu bir gün. İş yerinde çalışma arkadaşlarına karşı takındığın tavra dikkat etmelisin. Çıkan sorunlar karşısında fazla bencil ve sert bir tepki vermek, çeşitli kırgınlıkları ve sorunları beraberinde getirebilir. Yaratıcılığının yüksek olduğu bugün özellikle iş yerinde karşılaşacağın engellere yaratıcı çözümler üretebilirsin. Bu durum seni bir adım öne çıkartırken kendine güveninin artmasını sağlayacaktır. Fakat bu özgüvenin egoya dönüşmesine izin vermemek konusunda dikkatli davranmalısın. Ayrıca bugün kendine ve yapmaktan hoşlandığın aktivitelere vakit ayırmak isteyebilirsin. Bu durum motivasyonunu arttırmanı ve yaratıcılığın sayesinde ilgilendiğin aktivitelerde kendini geliştirmeni sağlayacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda anlaşmazlıklar yaşanabilir. Tercihleriniz konusunda biraz daha temkinli olmaya ihtiyacınız var. Aslan Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece problem yaşanmayacak. Bugün, maddi kazanımlar konusunda biraz daha şanslı hissedeceksiniz. İstediklerinize adım adım ulaşmayı başarabileceğiniz bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yeni arayışlar içerisine girebilirsiniz. Tam olarak nereye odaklanmanız gerektiğini kestiremiyorsunuz ve bu da hata yapmanıza neden oluyor. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün partnerinle gireceğin iletişimlerde dikkatli olman gerekiyor. Bir takım anlaşmazlıklar yaşanması mümkün. Bu durum motivasyonunu ve enerjini olumsuz olarak etkileyecektir. Gereksiz yere fazla inatçı ve sert davranmadığına emin olmalısın. İsteklerini diretmek yerine sakin ve açıklayıcı bir tavırla dile getirmen sorunların çözümü adına yardımcı olacaktır. Ayrıca finansal konularda temkinli davranmaya devam etmen gerekiyor. Finansal planlaman dışına çıkmamalı ve harcamalarını ihtiyacına göre düzenlemelisin. Bu sayede ileride karşılaşacağın sıkıntıları engelleyebilirsin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebileceğiniz bir gün. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. İş hayatınızdan yana sizi memnun etmeyen her ne varsa yavaş yavaş düzeltmeye başlayacaksınız. Bugün, genel olarak daha kazançlı çıkabilirsiniz. İstediklerinize ulaşma konusunda genel olarak sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, bakış açınızdaki değişimin karşılığını almaya başlayacaksınız. Tüm sorunların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapabileceğiniz bir gün. Etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız.
Bugün aile içinde yaşanabilecek olan sorunlara ve tartışmalara karşı dikkatli olmalısın. Aile bireylerine karşı takındığın tavır senin için önemli olabilir. Takındığın sert ve inatçı tavır, gerginliklerin artmasına ve sorunların büyümesine yol açacaktır. Bu yüzden sana tavsiyem sinirlendiğini hissettiğin noktada biraz uzaklaşman ve sakinleşene kadar herhangi bir tepki göstermemen olacaktır. Sonradan pişman olmamak adına cümlelerini seçerek kullanmalısın. Ayrıca iş hayatında ve aile hayatında sorunları hemen çözmek adına aceleci davranmamalısın. Zamana bırakmak ve kendini sakin tutmak takınabileceğin en mantıklı tavır gibi görünüyor. Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade ederken daha sakin kalmanız gerekiyor. Öncelikleriniz konusunda biraz sakin olmalısınız. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yavaş yavaş toparlanmaya başlayacaksınız. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda her şey istediğiniz gibi olabilir. Adım adım ilerlemenin karşılığını alabileceğiniz bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizle ilgili yenilikler yapmak isteyeceksiniz. Değişime ihtiyacınız olduğunu düşünebileceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Girdiğiniz ortamlar, diyalog kurduğunuz insanlar ve giyim tarzını daha farklı olabilir. Bu değişimin size iyi gelme ihtimali ise oldukça yüksek. Bugün yakın çevrenden aldığın bazı duyumlar canını sıkabilir. İnsanların arkandan konuştuklarını öğrenebilir ve bu yüzden sinirlenebilirsin. Bu insanları hayatından çıkarıp onlara istedikleri ilgiyi göstermemen gerekiyor. Özgüveni yüksek olan bir insansın, bu yüzden söylenenleri fazlaca kafana takmamanı öneririm. Ayrıca bugün iş hayatına yönelip, elindeki projelere odaklanmak isteyebilirsin. Yaratıcı bir insan olduğun için iş yerinde karşılaştığın sorunlara mantıklı çözümler üretebilirsin. Sadece sakin olman ve soğukkanlı bir tavır takınman bu sorunların çözümü adına yeterli olacaktır. Öte yandan iş yerinde kendini yanlış ifade ettiğin durumlarla karşılaşman mümkün. Sana tavsiyem özellikle bugün cümlelerini seçerek ve düşünerek kurman olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha dengeli olmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli ettiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir.
Akrep burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorumluluklarınızın bilincinde olmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Ne istediğinizi bildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Bugün, maddi konularda sert enerjiler alıyorsunuz. Genel olarak istediklerinize ulaşmak için uygun zamanı beklemelisiniz. Karmaşıklık yaşanabilecek bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi her açıdan daha çeşitli hissedeceksiniz. Normalden daha farklı adımlar atabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da lehinize çevirme şansınız var. İstediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir gün. Bugün kafanda gerçekleştirmek istediğin planları gün yüzüne çıkarabilirsin. Bu durum kendi isteklerin adına yoğunlaşmanı ve çalışmanı gerektiriyor. Kendi isteklerini ve hedeflerini ertelemeyi bırakıp bu konularda adım atma zamanının geldiğini sen de fark edebilirsin. Bu sayede kendini motive ve aktif hissetmen mümkün. Fakat hedeflerinle ilgili bu çalışmalara başlamadan önce planlarını gözden geçirip çıkabilecek sorunlara karşı kendini hazırlamalısın. Ayrıca bugün yakın çevrende gireceğin diyaloglarda dikkatli olman gerekiyor. Çeşitli yanlış anlaşılmaların getirdiği kırgınlıklar seni üzebilir. Bu yüzden kelimelerini doğru ve seçerek kullandığından emin olmalısın. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün ufak tefek problemler yaşanabilir. Enerjinizi doğru kullandığınız sürece pek sorun yaşanmayacak. Dengeli olmanız gereken bir gün. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün belirsizlikleri ortadan kaldırmaya çalışın. Enerjiniz yüksek ve bu da istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz anlamına geliyor. Bugün, maddi anlamda kendinizi toparlamaya başlayacaksınız. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi genel olarak güvence altına almak isteyeceksiniz. Kontrolü genel olarak elinizde bulundurmak isteyebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Odak noktanızı doğru anlamda belirlemeyi başardığınız sürece de her şey daha iyiye gidebilir. Bugün özellikle iş hayatında çıkabilecek olan sorunlara karşı hazırlıklı olmalısın. Bu sorunlar karşısında fazla sert bir tutum sergilememende fayda var. Sakinliğini koruyup, sorunların çözümü adına iş arkadaşlarından destek alabilirsin.
Bu sayede kendini fazla yormadan ve baskı altında hissetmeden bu sorunları çözüme kavuşturman mümkün. Ayrıca iş yerinde otorite sahibi olan insanlarla girdiğin iletişimlerde kullandığın dile dikkat etmen gerekiyor. Gereksiz tartışmalar hem seni hem de itibarını zedeleyebilir. Bu yüzden elinden geldiğince sakin davranmanda fayda var. Öte yandan maddi anlamda ailenden destek alabilirsin. Bu durum önümüzdeki günlere daha rahat ve tasasız bakmanı sağlayacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha sabırlı olmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Her şeyin hemen olmasını beklemeniz pek bir şey değiştirmeyecek. Acele ettiğiniz sürece ilişkiniz zarar görebilir. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda daha tutarlı davranacaksınız. Ne yapmanız ya da yapmamanız gerektiğini bildiğiniz için pek sorun yaşanmayacak. Bugün, gelir ve gider arasındaki problemleri yavaş yavaş çözüme kavuşturma şansınız var. Olumlu gelişmeler yaşanabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün zaman zaman kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Mutlaka çözüme kavuşturmanız, zamana bırakmamanız gereken konular var. Odak noktanızı değiştirmeyi başaramadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Sınırlarınızın bilincinde olmalısınız. Bugün sosyalliğin ön plana çıkabilir ve yalnız kalmak istemeyebilirsin. Arkadaşlarınla vakit geçirip geleceğin ile ilgili planladığın konularda ikinci bir görüş alabilir ve bakış açını genişletebilirsin. Çeşitli olumlu gelişmelerin yaşanacağı dönemler senin için çok uzak değil. Ama ilk önce kendine bir yol ve plan çizmen gerekiyor. Bu sayede hedeflerine ulaşmak konusunda daha rahat ve özgüvenli hissedebilirsin. Bugün takındığın bu sosyal tavır sayesinde karşına fırsatlar çıkabilir, yönelmek istediğin alandaki insanlarla tanışabilirsin. Kendini düşünce yönünden olumsuzluk ve umutsuzluk içine kaptırmamaya dikkat etmen gerekiyor. Bu durum ayağına kadar gelen fırsatları görmemeni ve kaçırmanı sağlayabilir. Sana tavsiyem hedeflerin hakkında çalışmaya başlaman ve hayata karşı takındığın pozitif tutumu koruman olacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün ufak tefek problemler yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları çözüme kavuştururken zorluk yaşayabilirsiniz.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha özgüvenli hissedeceksiniz. Normalde atmayacağınız adımlar atma ihtimaliniz var. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha temkinli olmalısınız. Harcamalar konusunda abartıya kaçma ihtimaliniz var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel sorunlarınızı bir kenara bırakmalı ve yaşamsal konulara odaklanmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz ruhsal durumlar sizi zorlayacak olsa da üstesinden gelmeniz gerekiyor. Dengeleri gereğinden fazla zorlamamaya çalışın. Bugün kariyer anlamında ulaşmak istediğin hedeflerini gündeme getirebilirsin. Bu hedefler ile ilgili bir plan yapmak ya da strateji belirlemek atacağın adımları görmende oldukça yardımcı olacaktır. Yapacağın planlamalar konusunda ayrıntıcı ve titiz davranmanda fayda var. Bu sayede hedeflerin konusunda kendine güvenini arttırabilirsin. Ayrıca aklında bir borcun altına girmek ya da yatırım yapmak gibi konular varsa, bu konularda aceleci davranmamanı öneririm. İleride ani harcama yapmanı gerektiren bir durumla karşılaşabilirsin. Hazırlıklı ve temkinli olmakta fayda var. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek problemler yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Biraz olsun toparlamaya çalışın. İlişkinize odaklanmanız gereken bir gün. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü olmalı, elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Şartlara uygun hareket etmeniz gerekmekte. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.